Şey lan.
Tamam tamam dur. Gel yavaştan.
Bekle.
Git oraya.
Amına.
Amına koy. <laughs> Geç kalacaksın anasını.
Ha, tamam videoyu kayda girelim.
Lan. <laughs> Fark be. Aha taksi geliyor. Hop taksi. Lan duymadı be. <laughs> Abi, abi niye lan?
Bunu.
Lan lan. O anam iti sokuyor. Hey ya. Aha taksi. Hop bacım.
Gel. Krem peynir ayran ya. Hop buyur.
Hop dostum boş musun? Abi beni şeye bırakacaksın ya.
Usta.
Vil, vil, villalara bırakacaksın beni. Ha.
Ha.
Nasılsın? Nasıl gidiyor? İş zor.
Uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Götüreyim mi? Oraya mı gidiyorsun?
He, villaya gideceğiz ya. Bizim na, şeyden babaanneden kalma yadigar villa var.
Yenge, yenge zengin herhalde.
Ya yenge zengin de işte çenesi hiç durmuyor be. Biliyorsun zaten zengin karıları.
Ee, zenginse onu da çekeceğim be. Allah ne olsun sabah sekize çıktık yola direksiyon sallıyoruz ya.
Allah usta eskiden bilinme benim babam da taksiciydi. Baya şeyi falan yaptı, adam emekli oldu hemen.
Taksiciydi.
He ya babam şey ya Ahmet Çakır. He evet evet tanıdım.
Harbiden. Lan ne küçük ya.
Vallahi
Dünya ne küçük vallahi.
Vallahi zaman su gibi akıp.
Sen şimdi nerelisin yani?
Ya usta ben Antalyalıyım ya.
Vallahi ilginçmiş.
Tabii senin araba biraz şey herhalde, anlamadım.
Ya kasis çok koymuşlar. Kasis ne oluyor?
Tabii senin araba da güzelmiş ya, piyasacısın herhalde.
Biraz öyleyiz ya. Sabahları taksi akşamları.
Piyasası satayım. Hani para sorun değil usta. Bak bizim için vakit önemli. Vakit. Sen.
Allah belanı versin senin be. Arabayı mahvettin lan.
E senin dediğin yer biraz ben seni götürüyorum.
He eyvallah ya, adamsın. Vallahi çok iyi götürüyor. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni
Geçen
Ya bu benzin fiyatları ne olacak böyle?
ya usta ekonomi zaten, yani sağ ekonomiyi şöyle anlatayım. Ekonomi bardak, tamam mı? Bardağın içindeki de Türkiye bak. Su yok. Su.
Çıktı Allah çıktı. Ne oluyor? Bu reçel başımıza geldiğinden beri başımızı sik.
Daddy, I need my dick sucked.
Hop hop ananı sikeyim.
Oo,
Allah belanı versin senin be.
amına koy.
Ne yapıyorsun amına koydum, ne yapıyorsun? Arabayı sürmeyi bilmiyorum ama orospu. Haydar'ı ver Haydar'ı. Ananı sik. Bana bak. Amına koydum şimdi. Anasını siktim şimdi.
Kardeşim yan gitti ya.
Karım böyle işe ya koyayım.
O. Var mı bir isteğin?
Yok yok hadi görüşürüz birader bir şey.
Hadi görüş. Hadi.
Yat dur dur.
Ha.
yüz yirmi sekiz lira.
yüz yirmi sekiz lira. Al bakalım. Hadi beş kağıt, hadi beş kağıt da şey vereyim, promosyon.
Oh. Vallahi.
Ha, hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Dikkatli ol, arabanın ağzına sıçmayın.
Görüşürüz görüşürüz.
Hadi. Bak. Görün mü dündü? Tam bir piyasa ya. Evet arkadaşlar, R P videomuz bu kadardı. Komik bir edit olmuştur umarım. Böyle güzel editler falan eklerim ben. Anam. <laughs> Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.